Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda hızlı bir şekilde A I'nin ne olduğundan, yani Artificial Intelligence, yani yapay zekanın ne olduğundan ve A G I, yani Artificial General Intelligence'ın, yapay genel zekanın ne olduğundan bahsedeceğim. Çok hızlı ve kısa bir şekilde. Normalde Elon Musk işte söylemişti, geçen gün tweet atmış. Diyor ki iki bin yirmi dokuzda, şu an yirmi dörtteyiz yani, kısa bir süre sonra öyle bir yapay zeka gelecek ki diyor, şu anda bütün insanlıktan daha zeki tek bir işte yapay zekanın, daha doğrusu A G I'ın, yani yapay genel zekanın doğmuş olacağından bahsediyor, olabileceğinden bahsediyor. Millet işte o, mesela Elon Musk OpenAI ile problemler yaşadı biliyorsunuz, elli milyon dolara yakın destek olmuştu. OpenAI bir noktadan sonra open source olarak devam edeceğiz, biz bir vakıfız falan derken bir anda bir şirkete dönüşmek zorunda kaldı. Neden şirkete dönüşmek zorunda kaldı? Elon Musk'la nasıl sorunlar yaşıyorlar yani falan. Bu belki dışarıdan bakan insanlar tam böyle olayı anlayamıyor olabilirler. Bunları dışarıdan bakan insanların bütün olaya hakim ve vakıf olmalarını sağlayabilmek için en başta A I'ın nasıl çalıştığını anlatayım. Ondan sonra da direkt bu yavaş yavaş anlata anlata zaten Elon Musk'ın neden şu anda kafayı yediğini ve çırmı-, çıldırmak üzere olduğunu filan daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Öncelikle şöyle Google'a falan A I yazdığınız zaman, nasıl çalıştığına baktığınız zaman, yani yapay zekanın falan, ilk göreceğiniz şey şu tarz görseller oluyor yani gerçekten de. Hani direkt input layer diyor, hidden layer, sonra da output layer. Input dışarıdan aldığı veriler. Input zaten I O'nun olayı o yani. Input ve output demek. Sonuç olarak bir yapay zeka da normal zekada, yani herhangi bir insanda önce dışarıdan veriler alır. Ondan sonra bu verileri kendi beyninde işler. Ondan sonra da bir sonuca varır. Bu vardığı sonuçta output oluyor. Mesela dolayısıyla işte şurası beyin kısmı, input dışarıdan gelenler. Bir insanoğlu da aslında ya, yani bir bilgisayar olarak bakarsak gözlerin veri input aldığı yerler gözleri, görsel olarak input'u var. Ondan sonra kulaklarından ses olarak input alabiliyor insanoğlu. Bir de e, ısıyla alakalı bir takım değerleri alabiliyor. O havanın sıcak olduğu vesaireyle alakalı yani şeyler ellerinden falan, derisinden falan. Mesela beş duyu organı muhabbeti vardı eskiden. Neydi onlar? Kokuyla alakalı şeyler. Dil ve deri diyor. Deri, deriyle dil bence aynı aslında bir yandan. Hani dışarıdan inputlar alıyor ve bu aldığı inputları insan kısaca kendi beyninde, yani bu beş duyu organıyla aldığı verileri beyninde işleyip bir çıktı üretiyor. Mesela Altıncı His diye bir film vardı biliyorsunuz. Veya paranormal bir takım aktiviteleri de altıncı hissi çok kuvvetli falan diyorlar mesela. Fakat bir insanın altıncı hissi olsaydı mesela bunları da beyninde mi işlerdi onu ben de bilmiyorum. Hani nerede işliyor? Altıncı bir hissi olabilir. Yani bu basitçe altıncı input olduğu anlamına geliyor. Bu altıncı input'tan gelen verileri yine beyniyle yorumlamak zorunda. Dolayısıyla fiziksel olmayan, yani paranormal bir input'un nereden alındığıyla alakalı. Hani sonuçta atıyorum görsel verileri gözden alıyor. Sesle alakalı wave'leri, dalgaları kulaktan alıyor ve kulak zarıyla bunları elektrik sinyallerine çeviriyor ve beynine yolluyor. Ama altıncı hissi olan birisi bu hissi gerektirdiklerini nasıl alıyor? Hani neyle alıyor veya dalga olarak alıyorsa da işte nereden alıyor ve hangi organıyla bunu elektrik sinyalini çevirip veya çevirmeyip sonra da bunu nerede işliyor? Bunlarla alakalı bilgi olmadı yok yani. O yüzden hani bu kısma bu, bu gözden de bakılabilir altıncı his konseptine. <clears throat> Dolayısıyla bizim bildiğimiz beş tane his var. Yani beş tane input var insanoğlunda. Bu beş tane input'un da toplamda girdikten sonra beynine be- beyin bunları işlerken şurada gördüğünüz weight'ler var. Yani ağırlıklar var. Bu ağırlıkların öneminden bahsedeceğim. Yani buradaki mesela siz bir yapay zekaya baktığınızda nöronlara inputlar geliyor. İnsanoğluna baktığımızda bu inputlar beş duyu organından geliyor ve bu gelen inputların birer ağırlıkları var. Bu konuyu, bu konsepti iyi anlamanız gerekiyor yapay zekayı anlayabilmeniz için. Mesela diyelim ki ben herhangi birisine dedim ki mesela yarın işim var mı buluşalım dedim diyelim birine. O da dedi ki yarın benim bir toplantım var. O yüzden atıyorum bir gün sonra buluşalım dedi diyelim. Burada aslında farkında olmadan insanoğlu her şeye bir ağırlık veriyor. Yani mesela aslında onun için toplantı yapmak, yarın olan toplantının ağırlığı mesela diyelim ki bütün ağırlıkların toplamı bir olmak zorunda olsun ve onun toplantıya verdiği değer sıfır nokta dokuz, sana seninle olan iletişimine verdiği değer sıfır nokta bir. Dolayısıyla sıfır nokta dokuz daha ağır bastığı için output kısmında size diyor ki benim yarın işim var. İşte kısaca böyle böyle. Ama siz mesela çok daha değerli ve önemli bir insan olsanız diyelim ki o zaman şunu diyebilir. Yarınki işimi ben erteleyeyim de onunla buluşayım diyebilir mesela. Dolayısıyla insan ilişkilerinde kendi ağırlığınızı diyor ya bir insanın bir ağırlığı olmalı falan diye Türkçe'de kelimeler var. Bu ağırlık o ağırlık aslında da sayılabilir yani.
O yüzden önemli insanın kendi ağırlığını da belirlemesi ve ağırlık kavramını yapay zeka kısmında bu weight konseptini anlaması önemli. Özellikle zeki insanlardan bahsediyorsak mesela diyelim bazı insanlar çok zeki gerçekten de. Bazı insanların zeki olup bazı insanların zeki olmadığına karar verirken aslında şuna bakıyoruz genellikle. Mesela zeki olan insanların input olarak aldığı değerler daha fazla. Yani aslında bir insana siz zeki dediğiniz zaman zeki insanın zeki olmayan insandan tek farkı matematiksel olarak zeki olan insanların herhangi bir karar verirken de, kendi ürettikleri denklemlere daha fazla input atıyor olmaları. Derken ne demek istediğimi şöyle anlatayım. Mesela diyelim sokakta ekonomi hakkında konuşuyor diyelim. üç kişi veya beş kişi sokak röportajlarında. Zeki olan kişi aslında ekonomiden konuştuğu zaman birçok bilgiyi önüne alıyor. Politik olarak, işte sosyolojik olarak, yani global olarak bütün hepsini tartıp mesela bunun gibi yirmi beş otuz farklı şeyi bilip, yani bu inputları alıp bunların arasındaki şeylere birer ağırlık verip, yani atıyorum diyelim ki o anda politik politikacılarla ya diyelim ki Rusya ile bilmem ne arasında savaş varken o anki ekonomiden o an o, so, o politikacıyı sorumlu tutan kişi aslında yanlış bir karara vermiş oluyor. Çünkü tam o anda ekonominin sorumlusu siyasetçiler değil. O an için bahsediyorum. Ve bu şekilde de doğru karara ver, varabilmek için işte dediğim gibi ama mesela sürekli aynı şeyi de söylemek gerekiyor. Bir hafta sonra o savaşla alakalı durum ortadan kalktıktan sonra buradaki ağırlığını hemen insanın şey yapması gerekiyor, güncellemesi gerekiyor. Dolayısıyla özellikle ekonomi gibi konularda verilen kararları hem çok zor almak, yani bir sonuca varmak, hem de bu sürekli kendini değiştirdiği için ağırlıklar, tüm bu ağırlıkları an ve an takip etmek çok kolay değil. O yüzden karar vermek de çok kolay değil. Dolayısıyla mesela dünyanın en zengin insanlarından biri Warren Buffett. Eğer hayatını okursanız, yani Warren Buffett nasıl yaşıyor vesaire falan bakarsanız ilk yaptığı şey her gün, mesela bu kesin bilgi yani, ilk işi şeyleri açmak işte The Wall Street Journal, Economist vesaire falan gibi gazeteleri, dergileri okuyup anlık özetlere baktığını söylüyorlar. Bu adamların aslında bu anlık günlük daily özetlere bakmalarının, hızlıca bir göz atmalarının nedeni ekonomik kararlar verirken bu ağırlık dengesini, yani bir sürü farklı faktörün ağırlıklarını yeniden calculate edip güncellemek aslında. O yüzden mesela çok iyi bir yatırımcı vesaire falan olup hiç gündemi falan takip etmeden bir yere varmak, yani çok büyük olmak özellikle çok zor. Ama tabii siz bir tane hisse alıp onu bir yıl unutuyorsanız o apayrı bir şey. Ben Warren Buffett vesaire falan gibi <clears throat> milyarlar, milyarder olan kişiler, dünyanın en zengin insanlarından bahsediyorum. Dolayısıyla bu ağırlık önemi E, sandığınızdan daha önemli bir kavram ve insanoğlu da dediğim gibi bu ağırlık kavramını çok sık bir şekilde hayatında kullanıyor karar verirken. Mesela diyelim ki kız arkadaşınızın sizi aldatıp aldatmadığı üzerine bir düşünceye sahipsiniz ve siz diyelim çok ilgilenmiyorsa mesela sizle, bunun ağırlığı karar verirken sıfır nokta yedi olabilir. Normalde full ilgilenen bir kişi bir anda ilgilenmemeye başladıysa bu sizi aldattığıyla alakalı sıfır nokta yedi olarak bunu verebilirsiniz. Ama sırf bazı insanlar var mesela, atıyorum, sırf bu veriden veya sıfır nokta yedi demeyeyim de sıfır nokta üç diyeyim ve daha bunun gibi bir sürü şey var ama ağırlığı yüksek olabilir. Ama zekası düşük olan birisi <clears throat> sırf ilgilenmiyorsunuz diye aldattığınızı düşünüyorsa direkt ona bir veriyor yani. Bu onun bu fonksiyonunu aslında, yani karar alma fonksiyonunda çok değişken kullanmadığı, tek bir değişkene bakıp tek bir sonuç verdiği anlamına geliyor. Yani bu geri zekalı anlamına geliyor. Dolayısıyla mesela yine sokak röportajlarında amcalar falan şey diyor mesela, çıkart telefonu göster diyor. Çıkartıyor adam, güzel bir telefon çıkıyor. Buradan vardığı sonuçla direkt Türkiye'nin ekonomisinin iyi olduğu sonucuna varmak da aynı şekilde tek bir input'u hidden layer'lar falan olmadan direkt output'a çevirmek oluyor. İnsanlar da bu tarz böyle hani çok basit tek input, hiçbir şekilde hidden layer yok, direkt output veren şeylere çok kızıyorlar ve tepki gösteriyorlar aslında. Ama işte e, yapay zekada neden zeki, insanlardan çok daha zeki olacak kısmına geldiğimiz zaman aslında yapay zeka normal bir insanın zaten herhangi bir şeye karar verirken, dediğim gibi biz bizim Türkiye'de şu anda hani input olarak bir tane input'u layers'ız direkt output'a çevirebilecek kadar basit insanlar var yani, gerçek bu yani şey olarak. Hani input var, layer yok, output var. Bu kadar basit. Şu an genel insanların yüzde doksanı bu haldeyken yapay zekanın yaptığı şu: hani dünyadaki tüm olabilecek mesela ekonomik bir karar verirken şuradan yedi bin farklı input aldığını düşün. Yani hani bütün inputları, bütün ülkelerin ekonomik durumlarını, altının o anki durumunu, savaş durumlarını vesaire falan filan input olarak normal bir insan alıp bunları zaten hidden layer'larda işleyemez normal bir insan. Ee, ve bunlara gerek ne kadar ağırlık vereceğiniz kısmı da çok önemli. Zaten en önemli kısım o. Ve bu ağırlıkları e, Şu anda sonuçlardan geri çıkartıyor yapay zeka. Hani bir inputlara bakıyor, bir de outputlara bakıyor ve bütün inputlarla outputları karşılaştırıp nelerin output'a önemli olduğunu çıkarımını yapıp buna göre gelen inputlara bir ağırlık veriyor ve bu ağırlıkları verdikten sonra siz yeni bir input verdiğiniz zaman yapay zekaya bu önceki öğreni işte pre-generated ChatGPT'nin P T kısmı pre-generated'tan şey pre-training'ten geliyor. Yani siz on yapay zeka önce veri veriyorsunuz. Bu verileri bir milyon tane veri veriyorsunuz ve bu yapay zeka bu bir milyon verinin sonuçlarıyla birlikte vermeniz gerekiyor. Yani hani çözümlü test sonuçları gibi düşünebilirsiniz. İlk önce ona veriyorsunuz. O çözümlerden bu gelen inputların ağırlıklarını ölçüyor aslında. Sonra bu inputların ağırlıklarını ölç- ölçüp bir sonuç çıkarttıktan sonra siz output'u olmayan bir veri verdiğiniz zaman bu inputlara gerekli ağırlıkları verip aslında yeni inputlar yaratıyor. Bütün muhabbet de bu A I'da. Ama e, yine de şu hidden layer'ları şeyler oluşturuyor şu anda A I kısmında, insanların kendisi oluşturuyor yani. Bu sistemin nasıl çalışacağı, bu fonksiyonların işte nasıl işleyeceği veya işte bu çıkan sonuçlar eksi ise eğer hangi fonksiyonların kullanılacağı gibi şeyleri hala insanlar belirliyor. Yani bu layer'lar şu kısımda işlenme, bu kısımlarda insanların müdahaleleri var. A G I dediğimiz şeyde de, yani Artificial General Intelligence konseptinde aslında tek farkı şu. Şu kısmı da bir şekilde yani direkt yine A I'nin yap- bulup yapıyor olması ve gerekli olduğu zamanlarda yine şu düşünme kısmı, yani beyin kısmını da bir şekilde kendi kendine yapıp e, bu gerekli layer'ların sayısını da kendi kendine yükselttiği zaman o zaman aslında A G I olmuş oluyor. Yani direkt kendi modelini de kendi yaratıp e, bu model üzerinden inputları, outputları işlemeye başladığı zaman, ki bu mesela iki bin yirmi dokuzu bulmayabilebilir yani. O kadar hızlı ilerliyor ki iki bin yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yani gerçekten yirmi dokuz iyi bir cevap bu arada. Tam noktasını bulmuş yani. Çok kısa süre içinde kendi kendinin modellerini yaratıp kendi yarattığı modelleri ile gerekli inputlarla bu kısımları falan tamamlarlarsa gerçekten çok büyük bir şey oluyor ki bunu yapmış da olabilir gerçekten de. Yani bununla alakalı bir sonuçları da olabilir ve bunu yaparlarsa o doğacak sonuçlardan biri şu. Mesela hiç kimsenin bulamadığı, yani fizikle alakalı mesela Newton'un bulduğu şeyleri bulabilmesi için diyelim biz yüz yıl bek yani iki bin yedi yüz yılında buldu diyelim. üç yüz yıl sonra anca Albert Einstein mesela kuantumla alakalı şeyleri buldu. İnsanlığın devamı ile birlikte diğer şeylerin bulunması da belki üç yüz beş yüz bin yıl sürecekken bu A G I ile birlikte geri kalan bütün e, bilimsel çözülmesi gereken şeyler iki bin otuzda tamamı çözülmüş olabilir. Yapay zekalar tarafından çözülebilir ki neredeyse yüzde doksan dokuz bence A G I çıktıktan sonra bütün bu sorunlar <clears throat> fizikçilerin falan veya mesela matematikle alakalı bu ödül alanlar vardı, Nobel ödülleri falan. Ancak şöyle aslında hani diyelim normalde fiziğe özel A I yaratıp bu fiziğe özel A I yani sicim teorisi diyelim bulan kişi Nobel ödülü alacak. Bir tane adam A I yaratıp, yani sicimi çözecek bir A I yaratıp, bir model yaratıp bunu çözüp Nobel alabilir. Ama A G I kendi kendine bunların hepsini çözebilir. Yani bir A G I olursa, yani bir insanın bunun için özel bir şey tasarlamasına bile gerek kalmadan o bunları çözerse ödülü insan bile alamayabilir gibi. O kadar yani sıkıntılı veya garip bir duruma geçme, geçirmek üzere olay. Fakat tabii bu bahsettiğim inputların e, çok fazla input'a gerek varsa eğer çok fazla veriye ihtiyaç var demektir. Ve bütün bu milyarlarca belki de milyonlarca verinin işlenebilmesi için de bu hidden layer'lar trilyonlarca oluyor ve birbirleriyle iletişime geçiyor. Bu da çok büyük bir e, G P U veya işte C P U gücü demek. Bu da e, şey anladılar yani, normalde OpenAI'yi geliştiren kişiler open source bir şekilde geliştirmeye devam ederlerse Google'da ve Microsoft'ta bu güç var, parasal güç var. Bu nöronların işlemci gücünü e, karşılayacak para var. Dolayısıyla eğer open source kalmaya devam ederlerse bir noktadan sonra Google bu kodların hepsini alacak. Ondan sonra nöronlar için gerekli C P U veya G P U gücüne de sahip olduğu için direkt OpenAI'yi silecek piyasadan. Google zaten tek bir şirket. Bu şirket milyarlarca dolarlık, diyelim bir trilyon dolar ediyorsa üç trilyon dolar edecek. Yine kimseye hiçbir faydası olmayacak. Yani bunu anladıkları için dediler ki, yani aslında doğru bir hamle. Biz dediler bu yazdığımız artık bu A G I kodlarını insanlarla paylaşmayacağız, insanlıkla paylaşmayacağız. Siz kendiniz çözebiliyorsanız ne yaparsanız yapın çözün. Ama <clears throat> biz bunu şirketleştireceğiz, kendi şirketleştireceğiz ve milyarder olacak olan yine biz olacağız gibi dediler. Bir yandan haklı olabilirler. Elon Musk da bunun yanlış olduğuna karar verdiği için kendi elindeki A I modelini yakın zamanda open source hale getireceğini duyurdu. Ve bunun direkt insanlıkla beraber yükselmesi gerektiğine inanıyor ve open source hale getirirse biz de bu open source kodları alıp kendimiz bir sürü şey yaparsak, e, ücretsiz projelerde launch edersek o zaman OpenAI batabilir. Yani herkes ücretsiz bir sürü şey yapabileceği için OpenAI'ya para vermek zorunda kalmazlar. Bu tarz böyle bir büyük bir çekişme ve çatışma var. Ama bu A G I modelini ile alakalı olayları yaratabilmek için işte türev vesaire falan gibi böyle ileri derecede matematiksel şeyleri biliyor olmak gerekiyor ve bu A I konusunda hem bilgisi olup hem de bu türevle alakalı vesaire falan fonksiyonları iyi bilen kişi de, en iyi bilen dünyadaki kişi de OpenAI'nin kurucularından biri. Dolayısıyla yani so- sonuca gelecek olursam, en azından belki bu video beğenilirse daha devamını getiririm ama bu videoyu daha uzatmamak adına bitirecek olursak, Türkiye Cumhuriyeti'nin bence direkt yani yapay zeka değil de hani daha çok bu işte model yaratma, bu modellerin fonksiyonların, ReLU fonksiyonu, işte ne bileyim diğer garip bir takım türevle alakalı fonksiyonların konuşulur tartışıla, konuşulup tartışılabileceği Türkiye'de ortamlar yaratıp yarışmalar düzenleyip üniversitede kendi open, yani açık kaynaklı A I'ımızı bir an önce, yani bugün veya bu hafta yayınlayıp veya destek olacağını duyurup adım atması gerekiyor. Eğer atılmazsa normalde sanayi devrimi nasıl işte İngiltere'de gerçekleşti ve İngiltere'de gerçekleştikten sonra bütün dünyada konuşulan dil İngilizce olmak zorunda kaldı vesaire falan gibi bir sürü durum var. Yapay zekada muhtemelen son üç yüz yılı şekillendiren şey nasıl sanayi devrimi olduysa bundan sonraki üç yüz yılı da şekillendirecek şeylerden biri de blockchain gibi yapay zeka olma ihtimali var. Birçok ülkeyi iş, insanları işsiz bırakıp o ülkelerin doğrudan batmasını sağlayabilme potansiyeli falan da var. Dolayısıyla ne bileyim bin kat daha fazla ciddiye alınması gerektiğini inanıyorum. Mesela şu an İstanbul'da seçimler var. Herkes bir şeyler konuşuyor ama yapay zeka ile alakalı hiçbir şey konuşulmuyor ya. Biraz bunun da konuşulması gerektiğine inanıyorum ben.